Fanatik. Galatasaray'da Moritz Volz göreve başladı. Galatasaray, Süper Lig'in on ikinci haftasında Fatih Karagümrük ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman, iki grup halinde beşe iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki antrenman, dar alanda pas ve koşu çalışmasının ardından çift kale maçla sona erdi. Dün oynanan Alanyaspor maçında sakatlanarak oyundan çıkan Kazımcan Karataş'ın çekilen M R sonucunda sol üst ön adele grubunda yüklenmeye bağlı zorlanma tespit edilmiş olup oyuncunun tedavisine başlandı. Galatasaray, yarın saat on bir nokta üç sıfırda yapacağı antrenmanla Fatih Karagümrük maçı hazırlıklarını sürdürecek. Fanatik. Kerem Aktürkoğlu'nun menajeri açıkladı. Atletico Madrid. Mesut Özil ve Kerem Aktürkoğlu gibi isimlerin temsilciliğini yapan avukat Erkut Söğüt, Aktürkoğlu'nun Atletico Madrid hakkında çıkan transfer haberleri ve Mesut Özil'in son durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Detaylar. Mesut Özil bırakıyor mu? Radyospor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu olan Söğüt, Mesut Özil'den çok benim Mesut'un M L S'de oynaması şeklinde bir hayalim vardı. Ama o Türkiye'yi tercih etti. Tabii ki saygı duyuyorum. Bizim görevimiz doğru alternatifler yaratmak. Mesut ailesiyle Türkiye'de çok mutlu. M L S E Messi, Ronaldo ayarında oyuncular dışında otuz yaşını geçmiş oyuncu transfer edilmiyor. Genelde yirmi iki yaş oyuncu arıyorlar, dedi. Türkiye'de Fenerbahçe'den başka takımda oynamam demişti. Mesut Özil'in sakatlığı ile ilgili olarak ise Söğüt, Mesut başarılı bir ameliyat geçirdi. Tam olarak iyileştiğinde sahalara dönecek. Futbolu bırakması söz konusu değil. Zaten böyle bir kararı olsa, bunu kendisi açıklar. Kimseye bırakmaz. Mesut'un Fenerbahçe'den sonra Başakşehir'e neden gittiğini açıkladı ama büyük takımlar söz konusu olunca Fenerbahçe'den başka takımda oynamam dedi. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'da oynamaz, şeklinde konuştu. Arda Güler Bundesliga'da her takımda on birde oynar. Erkut Söğüt, Fenerbahçeli Arda Güler ile ilgili de çarpıcı açıklamalar yaptı. Arda Güler'i takip ediyorum. Neden oynatılmıyor diye soruyorum. Avrupa'da on yedi yaşındaki en iyi üç futbolcudan bir tanesi. Bunu Almanya, Hollanda ve Avrupa'nın pek çok ülkesindeki futbol otoritesi kabul etmiş durumda. Arda Güler, bugün Portekiz'de olsaydı Benfica'da, Sporting Lisbon'da, Almanya'da Borussia Dortmund'da yüzde yüz on birde oynardı. Nuri Şahin on altı yaşında Dortmund'da oynadı. Arda Güler sahaya çıktığında her şeyi yapıyor. Ne eksiği var? Ajax onu alır, onu oynatır ve yüz milyon dolara satar. Avrupa'da görüştüğüm herkesten aynısını duydum. Arda, belki Bayern Münih hariç, Bundesliga'daki her kulüpte on birde oynar.
Değeri yüz milyon euro olur. Fenerbahçe'de neden oynatılmıyor bilmiyorum. Arda Güler benim için bir Fenerbahçe meselesi değil, bir milli mesele, o yüzden fikrimi paylaşıyorum ifadelerini kullandı. Kerem Aktürkoğlu, Atletico ile anlaştı mı? Kerem Aktürkoğlu'nun devre arası için Atletico Madrid'le anlaştığı yönündeki iddiaları yanıtlayan Erkut Söğüt, bu dedikodular çıkıyor. Ama gerçek değil. Öyle bir şey yok. Olsam bile kulüpler kendileri açıklama yaparlar. Zaten şu anda Kerem'in bir başka takımla anlaşması hukuki olarak mümkün değil. Birçok kulüp Kerem'i izliyor. Milli takımda da oynuyor. Atletico veya bir başka kulüp şeklinde isim veremem ama Galatasaray ve Türk milli takımında oynayan bir futbolcuyu pek çok kulüp izler. Kerem'in performansı ile ilgili negatif yorumlar da pozitif yorumlar da olabilir. Bu her futbolcu için geçerlidir. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray tarafından sözleşmesinin uzatılmasına dair yazılı bir görüşme talebi almadık. Bu işler resmi olunca konuşulur. Şu anda kadar bize Galatasaray'dan bu yönde bir çağrı gelmedi. Bir şey konuşulmadı. Biz şu anda beklemedeyiz dedi. aSpor. Galatasaray'da yeni yardımcı antrenör Moritz Volz takıma katıldı. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında deplasmanda Fatih Karagümrük ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başladı. Sarı Kırmızılıların yeni yardımcı antrenörü Moritz Volz de çalışmada yer aldı. Florya Metin Oktay tesislerinde dinamik ısınmayla başlayan idman, iki grup halinde beşe iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki antrenman, dar alanda pas ve koşu çalışmasının ardından çift kale maçla sona erdi. Dün oynanan Corendon Alanyaspor maçında kırk beş dakikadan fazla süre alan futbolcular yenileme çalışması yaptı. Aynı müsabakada sakatlanarak oyundan çıkan Kazımcan Karataş'ın çekilen M R sonucunda sol üst ön adele grubunda yüklenmeye bağlı zorlanma tespit edildi ve oyuncunun tedavisine başlandı. Ayrıca Sarı Kırmızılıların yeni yardımcı antrenörü Moritz Volz de idmanda yer aldı. Galatasaray, yarın saat on bir nokta üç sıfırda yapacağı antrenmanla Fatih Karagümrük maçı hazırlıklarını sürdürecek. Flaşlı fotoğraf makinesi Galatasaray'ımız, Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında oynayacağı ve Fatih Karagümrük karşılaşmasının hazırlıklarına bu sabah gerçekleştirdiği antrenmanla başladı. Hashtag kgspik nokta twitter nokta com slash ufvenemuvku. Galatasaray Sokak, et Galatasaraysk, Oktober yirmi dört, iki bin yirmi iki. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.